Kızına çok yakında kavuşursun. Bu da onun sonu olacak.
Cemal Karacadağ silahlı saldırıya uğradı.
Eğer bu doğruysa ihtiyarlar Polat Alemdar'ı dışlarlar.
Polat Alemdar bitti, bitti.
Yeter başıma iş açtığın. Beni öldürmeye mi geldin? Gizli param var.
Para yakılır mı?
Kardeşim siz kimden emir alıyorsunuz?
Ulusal Güvenlik Müsteşarlığı.
Yukarıdan talimat var. Bütün istihbarat birimleri çağrıldı. Katılmanız gerekiyor.
Kurtlar Vadisi Pusu.